Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Burada görmüş olduğunuz gibi LOL e, kutusu var. Sürpriz hediyesi. Arkadaşlar bunun içinden ne çıkacağını merak ediyorum. E, ama bunu şimdi açmam arkadaşlar. Bakın şurasında bir hediye var. Ah, çıkacaktı. Burasında da pamuk şeker var. Allah. Böyle karakterleri var arkadaşlar. Bunu e, açmak için arkadaşlar e, markete gidip Toy Box'u da almam lazım. E, yenisi çıkmış böyle kocaman bir top. on beş T L, onu da alacağım. Beraber aynı anda bunu açabilirim veya biriktirebilirim. Bu şekilde. Ben bir de arkadaşlar şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Pamuk şekerini yedikten sonra bir de e, sürprizini yani çıkardıktan sonra burayı deleceğim. Buradan da böyle içecek gibi kullanacağım arkadaşlar. Hani Starbucks'larda falan e, var ya öyle, onlar gibi kullanacağım arkadaşlar. Bence çok güzel olur. Kamerayı birazcık şey yapayım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir de benim, yani benim derken şöyle bir oyuncak var. Bunun oyunu vardı arkadaşlar. Oyunun adını unuttum. Ben bunu oynuyordum böyle arada sırada. Bir de bunun yavrusu var. Böyle basıyorsunuz. Ama burada arkadaşlar böyle şey bir şey var. Bunun galiba bir aparatı varmış. Çıkmış galiba. Bilmiyorum. Ee, burasına basınca çünkü şurada bir şey dönüyor yani. Bakın netleyelim. Odaklamadı. Ön kamera zaten odaklamıyor. Bu da arkadaşlar böyle ağzını açıyor biliyor. İçine koyalım. Görüşürüz. Bir dakika videoyu duraklatacağım. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.